Ensüperhaber.com, Türkiye'nin en süper haber sitesi.
Valla başkanın sözlerinin üzerine çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim. Ama bir düzeltmeyi yapmak durumundayız herhalde. Birebir bu işlerin içine çok fazla girmek istemiyorum. Sanki bir Fenerbahçe'nin teknik direktörü, futbolcu karşı karşıya pozisyonda yaratmak istemiyorum. Sürekli bu ısıtılıp ısıtılıp öne sürülse de bunun dışında kalma gayreti içindeyim sürekli. Ancak bir düzeltmeyi yapmak zorundayım. Dün Alex'in özellikle kendi adına süreci anlatırken kullandığı bir cümle beni çok rahatsız etti. Olayda kullandığı, sıralamayı yaparken kullandığı yani ana tema büyük ölçüde doğru. Bunu söylemem gerekiyor. Ama öbür taraftan birebir konuşmamızda çevirmenimiz Samet'le beraber, Samet Güzel'le beraber yaptığımız konuşmada sen çok büyüksün, <laughs> ben seni idare edemiyorum gibi bir cümle asla geçmedi. Fenerbahçe kulübünde hakikaten büyük hizmetler verdi Alex. Gerçekten de büyük oyuncuydu. Her zaman söyledim, tekrarlıyorum. Şu anda da büyük oyuncular var Fenerbahçe kulübünde. Bunlarla beraber olmaktan, Alex'le beraber olmaktan zevk aldığım gibi onlarla beraber olmaktan da çok büyük zevk duyuyorum. Fenerbahçe'yi daha da büyütmeye çalışıyoruz. Bu gayret içindeyiz. Ancak sen çok büyüdün cümlesi bana ait değildir. Bunu lütfen düzeltilmesini rica ediyorum. Böyle bir şey asla söz konusu dahi olmadı. Alex'in de bundan sonraki açıklamalarında onu anlayabiliyorum. Kolay değil buradan ayrılmak. Bu kadar uzun bir süreden sonra ayrılmak kolay değil. Ancak ayrılırken de